Bugün çok uzak diyarlardayız. Bugün Çin'deyiz, Asya'dayız ama normal rebuild'ların aksine dünyanın en yaşlı kadrosunu kuracağız. Beijing Guoan'da. Şöyle size tanınan oyuncuların olduğu kadroyu göstereyim. Bakan bu. Bununla birlikte Renato Augusto Beijing Guoan'da. Tabi takım kadrosundaki bütün isimleri yollayacağız. Öyle bir başlangıç yapmayı planlıyorum. Takımın yaş ortalaması ortalama otuz altı civarı olur diye düşünüyorum. Transfer bütçemiz başlarken otuz milyon euro. Bu senelik şampiyonluğunu kazanmak hedefmiş ve takımda aynı pozisyondaki oyuncuların ortalama genel reytinginden yüksek potansiyelli transfer yapmamız bekleniyor. Altyapıya karşı hoca olarak geldik buraya. O yüzden altyapıyı serbest bırakıyorum bütün oyuncuları. Takımdaki de herkesi transfer listesine ekliyorum istisnasız. Bakalım kimler gelecek bu takıma. Yalnız şunu söylemem lazım. Özellikle Renato Augusto, Bakambu ve Vieira giderse önemli bir bonservis geliri elde edeceğiz. Bir an önce hepsinin gitmesini istiyorum. Ve şunu da belirteyim. Çin'de sistem farklı. Ocak ayında başlıyoruz. Transfer dönemi sadece bir ay. Bir ay içinde bütün takımı yeni transferlerle dolduramam. Yani çoğu oyuncu gitmeyecektir. O yüzden önümüzdeki süreçte de transfer yapacağız. Özellikle devre arasında. Tabii dünyanın en yaşlı futbolcularını transfer ederken öncelikle para harcamayarak başlamak istiyorum. Yani burada harcayacağımız ücret bir euro olacak. Gianluigi Buffon ilk transferimiz. Kale mevkiine o kadar düşük ücretler harcayacağız ki gerçekten para yanımıza kalacak, cebimize kalacak. Artur Boruc otuz dokuz yaşında, yetmiş geni var. Zamanının fena kalecilerinden biriydi Boruc, Polonyalı. kırk iki beş yüze geliyor. Yine çok ucuz bir kaleci daha getireceğiz. Üçüncü kalecimiz Kawashima olacak. Japon, yetmiş bir geni var, otuz altı yaşında, elli bin euroya geliyor Strasbourg'dan hem de. otuz milyon euroyu bir yandan yetirmeye çalışacağız aslında. Hani oyuncu satamazsak diye. Maggio sağ beke geliyor. yedi yüz bin euro dedim. otuz yedi yaşında sağ bekimiz var bundan sonra. O yüksek bonservislilerden biri işte karşınızda Pepe. Porto'da otuz altı yaşı, seksen bir geni var ama. Bu adam gelirse şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmış oluruz. Çünkü seksen bir gen buralarda önemli fark yaratır. Eski Beşiktaşlılardan devam ediyoruz. Adriano'yu da sol beke almak istiyorum. Öpen'de oynuyor. bir üç yüzlük değeri vardı. Bence sol bekimizi de bulduk. Pepe'nin yanına bir başka yine Türkiye'den tanıdığımız isimlerden biri eski Fenerbahçeli Bruno Alves. otuz sekiz yaşına gelmiş kendisi ama genel olarak hala anlamlı diyebileceğimiz bir seviyede. Bir adet defansif orta saha almak istiyorsak o isim otuz altı yaş sınırıyla arama yaptığım için Atiba Hutchinson en iyisi oydu çünkü. bir buçuk milyon euroya Beşiktaş'la anlaştık. Bir dönem Bursaspor forması giymiş bir ismi bu sefer Çin'e getiriyoruz. Beijing Guoan'a Fernando Belluschi teknik isimlerden biriydi oynadığı dönemde özellikle Türkiye'de. Eskiler bilir. Ya ben çok küçükken Bu adamı bilmeyen yoktu bence. Shunsuke Nakamura, Japon yıldız. Çin'e gelecek. Zamanında çok iyi bir oyuncuydu. Japonya'nın yıldızıydı kendisi. Şu an kırk bir yaşına kadar gelmiş ve futbol hayatını hala devam ettiriyor. İnanılmaz frikik atardı. Özellikle Celtic zamanı. Kendisini en azından rotasyonda kullanmak istiyorum. Ücret olarak da pek bir şey ödemiyoruz. Adebayo Akinfenwa, FIFA'nın yani genel futbolun hatta dünyanın en kalıplı oyuncularından biri kendisi. Bir dönem Beşiktaş'ta Ailton vardı, belki bilirsiniz, ona benziyor. Gelelim kanat transferine. Eski Beşiktaşlı, hala Beşiktaşlıların çok sevdiği Ricardo Quaresma, otuz altı yaş yetmiş sekiz gen, yüzde beş de payla hatta beş dört yüz biraz fazlaymış, beş milyon euroya indirebilirsek birazcık transfer bütçesi kalsın. Forvet'e bir transfer daha yapacağız. Klaas-Jan Huntelaar Schalke'den bize gelecek Beijing Guoan'a. Sol kanat için de önemli genli bir oyuncu bulduk. Diego Castro, otuz yedi yaşı yetmiş dört geni var. Perth Glory'de oynuyormuş. Aslında bakıldığında önemli transferlerden biri. Bu yaşına rağmen önemli gende kalmış kendi. Milan'la görüşüyoruz ve takasta oyuncu kullanmayı düşünüyorum. Bakan bu İbrahimovic takası. Bize İbrahimovic lazım. Bakan bu değil. Stoper için Nice'le görüşüyoruz. Hatta takasta oyuncu da vermek istiyorum. Birilerinin artık gitmesi lazım bu takımdan. Ve o şanslı isim yirmi altı yaşındaki orta sahamız olabilir. Eğer ki kabul ederlerse. Huntelaar'ı istiyorlar ya. Huntelaar'ı bırakın şimdi. Huntelaar'la ne işiniz var? Şunu vereyim. Onun yerine Zhang Yuning. Forvet ihtiyacı var belli ki Nice'in. Bak şimdi zamanının hem sol orta sahası hem de sol beki ama etkili. Hatta büyük takımlarımızla zaman zaman gündeme gelmiş isimlerinden biri. Avrupa'da büyük bir transfer yapmasını beklerdim. Tam olarak başarıya ulaşamadı bence. Yuri Zhirkov otuz altı yaşında yetmiş altı genli Lech Poznan'da oynuyormuş. Ben yine takasta oyuncu kullanmak istiyorum. Hatta sol beke sol bek yapıp şöyle dört yüz bin euro versem üstüne. Lille'ye gitsin. Yuri Zhirkov bize gelsin. Bir tane ofansif orta saha bulduk. Yine takasta oyuncu kullanmak istiyorum. Etkili bir orta sahamız varsa gönderelim. Like gitsin. bir milyon euro verelim üstüne. Ruben Sambueza bir üç yüz. Olsun. bir üç yüz de olur. Çünkü bu adam biraz joker adamlardan biri. Sol orta saha ve sağ orta sahada oynayabiliyor. Yılın transferini yapıyoruz. Yeni Malatya ile görüşüyoruz bu transfer için. Forvet rotasyonuna o gelecek. Takasta da oyuncu kullanmak istiyorum. Umut Bulut Çin'de, Beijing Guoan'da. Stoperi dörtleyeceğim. Dördüncü bir isim daha lazım. Hatta yine takasla oyuncu kullanıyorum. bir milyon euro da üstüne. Yu Yang gitsin, Pinola gelsin derken orta saha istediler. O da olur. Zhang Zi gidiyor. Muhtemelen son transferimiz olacak. Alessandro Diamanti. bir sekiz yüzlük değeri var. Direkt veriyorum ya. Transfer bütçesinde yer var çünkü. Pinola'yı yeni transfer ettik. Öyle takas olmaz. iki nokta yetmiş diyorum. sıfır yetmiş. Diamanti. Beijing Guoan'da. Ve tabi dünyanın en yaşlı kadrosunu kurarız ve onu getirmezsek bana kızarsınız. Kazuyoshi Miura.
on beş bin euroya kendisi artık Çin'de oynayacak. Transferi gösteriyorum sizlere. Gelenler ve gidenler şu an bütün tabloda. Takımı sil baştan oluşturduk ama elimizde oyuncular kaldı ne yazık ki. Şöyle yapacağız. Özellikle Çinli oyuncuların hepsini serbest bırakıyorum. Elimizde kalacak yaşlı oyuncular var. Hani otuz yaş üstüne çok fazla dokunmak istemiyorum. Onu da belirteyim. Ama genellikle oyuncuları yollayacağız. Eğer ki o bölgeye transferi de tamamlamışsak. Örneğin sağ bekte Van Gang kalmış. otuz yaşındaymış. Satmaya gerek yok bu saatten sonra. Renato Augusto takımda kaldı. Onu transfer listesinden çıkaracağız. otuz bir yaşında. Genele şöyle baktığımızda artık elimizde otuz yaş altında kimse yok. Onu belirteyim. Ama ortalama olarak da muhtemelen otuz yedi civarlarındayız. Bir kere elli iki ortalamayı kesinlikle çok fazla yükseltiyordur. Ofansif orta sahadaki oyuncuyu takasla göndermek istiyorum. Gelecek isim de Max Kruse. sekiz milyon euro mu? Oha! Üstüne o kadar para istemek ne demek ya? Pay filan vereyim. iki üç yüz kırk dokuz nokta yedi yüz kırk. Neden ya, neden? üç üç yüz kırk dokuz yedi yüz kırk dört. dört yedi yüze kadar düştük. Kruse'ye birazcık şey kalmalı, maaş kalmalı. dört milyon euro. Hadi. Ya biz bu şeyden zararlı çıkıyoruz zaten. altı yüz bin euro azaltacaksınız kardeşim. Siz de abartmayın ya. Ve işte o son transferle tamamen transferi bitirdik. Max Kruse geldiği gibi ofansif orta sahada yerini alacak bundan sonra. Güzel de kadro kurduğumuzu ben düşünüyorum. Bu takım Asya Kıta Kupası'nı kazanabilir. Her şey hazır olduğuna göre bu arada antrenman planı vermeyeceğim kimseye. Vermeye de gerek yok ki zaten pıtır pıtır düşüyorlar. Eksi bir eksi bir diye başlamışlar sezon başında. O yüzden önümüze bakacağız. Akın Fenva bile düşmüş, eksi bir olmuş. Daha çok erken be. Daha çok erken. Asya Kıta Kupası'nda B grubundayız. Tokyo, El Hilal, Pohang Steelers bizim gruptaymış. Hedef liderlik. Burada El Hilal'le çekişeceğiz. Onların kadrosu iyi. Tokyo hakkında çok bir bilgim yok. Dördüncü torbadan katılan takım bence dördüncü olur. Asya Kıta Kupası'nda El Hilal on beş, Beijing Guoan on iki. İkinci olarak gruptan çıktık. Rakip Shanghai Port. İlk maça geldik. Yalnız oyuncularda inanılmaz hızlı düşüşler var. Shanghai S I P G bir, Beijing Guoan iki. Arnautovic tek gol attı onlarda. Diego Castro ve Atiba iki golümüzü attılar ama keşke iki sıfır bitseydi maç. Rövanş zamanı. Hadi çocuklar, yarı finale iki sıfırla gidiyoruz. Max Kruse ve İbrahimovic. Yarı final rakibimiz Kashima Antlers. Eğer ki finale çıkarsak herhalde El Hilal'le adeta rövanş maçına çıkacağız. Bence Sydney'i elerler. Geldik maç bir. Herkes hazır. iki sıfırlık galibiyet. Maggio ve Max Kruse bir de penaltı kaçırmış. Rakiplere şut attırmıyoruz. Özellikle Pepe ve Buffon defans anlamında çok üst düzey oynuyorlar. Rövanş zamanı. Finale çok az kaldı ve sonuç üç sıfır.
Quaresma, Augusto, Kruse. Finaldeyiz. Ben El Hilal dedim ya, Sydney tur atlamış. Finalde onlarla oynayacağız. Çift maç, onu da şimdiden belirteyim. Önce finali oynuyoruz, sonra sezon sonuna gidiyoruz. Çünkü final sezon ortasında oynanıyor. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. İlk maçta kullanacağım oyuncuları ikinci maçta kullanmayı düşünmüyorum. Bütün oyuncularla oynamak istiyorum bugün. Hadi başlayalım. Yani özellikle ikinci maçta Umut Bulut, Akın Fenva gibi oyuncularla oynayacağız. Maça başladık, final. Sağ taraftan iyi pas. Bu arada Pepe ayak koydu, korner. Augusto attı önüne. Yavaşız ama onlar da yavaş. Renato Augusto götürüyor topu. Renato Augusto verdi Castro'ya. Castro aldı. Castro götürüyor. Castro içe vuruş İbrahimovic. Sahnede o var. Zlatan attı. İyi pas yapıyorlar bu arada, onu söylemek lazım. Sağ tarafa Grant'e. Grant. Çekti Grant. Hala top onda, Grant verdi pası. Le Fondre. Önünü kapatabilir miyiz? Hayır. Le Fondre attı. Dante ve Buffon bir şey yapamadı, bir bir. Kruse iyi pas. Ricardo Quaresma aldı. Ricardo Quaresma. Quaresma. O da çok yavaşlamış bu arada. Quaresma. Verdi pası Maggio. Augusto. Şimdi Kruse tekte vurdu. iki bir. Max Kruse. Yeniden öndeyiz. Ninkovic. Çok iyi pas geldi bu arada. Le Fondre. Vuruş direkten. Son müdahale çok kritik. İyi pas. Le Fondre bugün başımıza bela oldu. Le Fondre. Le Fondre Dante'yi geçti. Le Fondre ikinciyi geçti. Le Fondre iki iki. Sen kimsin be adam? Kruse çok yalnız. Çok yalnız. Kruse birini yıktı. Kruse verdi pası Ricardo Quaresma'ya. Quaresma. Şimdi Augusto. Quaresma. Quaresma out'a. Zirkov alamadı Zirkov. Atak onlarda. Pas Le Fondre. Şimdi Retre. Le Fondre. Buffon. Retre baskı Max Kruse'den. Kruse şimdi İbrahimovic'e. Zlatan aldı. Zlatan götürüyor. Zlatan aldı önüne. Zlatan vurdu, üç oldu. Zlatan İbrahimovic. Sahnede o var. Le Fondre çok rahat indirdi bu arada. Bir anda karşı karşıya kaldı. Buffon çıktı. Kale boş. Vuruş geldi. Pepe. Adeta golü çıkardı Pepe. Kruse geldi aldı. Kruse. Pas Nakamura'ya. Shunsuke Nakamura. Pas Kruse'ye. Alır mı? Alamadı. Ne pas yalnız. Quaresma verdi pasını. Augusto güzel oynadı. Nakamura direkt.
İnanılmaz. Çok iyi geldiler. Barbarosus çekti. Le Fondre Pepe. Bugün inanılmaz işler yaptı Pepe. Renato. Hızlı çıktık. Shunsuke Nakamura. İbrahimovic'e. Zlatan aldı. Zlatan götürüyor. Zlatan dört oldu. Zlatan İbrahimovic. dört iki. Ninkovic. Orta geldi. Atiba karşıladı. Vuruş Buffon. Shunsuke Nakamura. <laughs> Hayır ya, alın artık şu topu. İbrahimovic. Müthiş pas attı Bobo. Barbarosus. Le Fondre. Le Fondre geliyor. Le Fondre out'a. Le Fondre kaçırdı. Ne, penaltı mı verdi? Hayır ya, adam vurdu artık, öyle şey mi olur? Taraftarlar çok sinirli. Le Fondre. Buffon çıkardı. Neler oluyor neler maçta. Maçı öyle çıkıyoruz. Orada boşluğu gördüm. Kaan'ı hızıyla gidiyoruz. Bakalım sonuca ulaşabilecek miyiz? Bu nasıl pas? Uzun oynadı. Ve maç bitti. İlk maçı dört iki kazanıyoruz. İlk maçta Sydney daha iyi oynamasına rağmen kazanamadı. Bu maçta Max Kruse yok ve genellikle yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağız. İşimiz hiç de kolay olmayacak. Onu baştan belirteyim. Evet. Kadromuz bu, yedeklerimiz bu şekilde oynayacağız bugün. Ya elimizden geleni deneriz. dört iki korumaya çalışacağız. Deplasman gol kuralı yok diye hatırlıyorum. Eğer ki iki farklı yenilirsek maç uzar. Le Fondre'yi tutalım yeter bugün. Maç başladı. Belushi. Akinfenwa müthiş pas attı. Offside yok dedi hakem. Var dedi. Hayır var dedi. Akinfenwa aldı götürüyor. Akinfenwa Umut'a pas attı. Umut Bulut. Umut Bulut vuruşunu yaptı. Out'a gitti. <laughs> Umut Bulut. Le Fondre. Le Fondre Ninkovic karşı karşıya. Ninkovic. Sydney öne geçti. Quaresma bu arada araya girdi. Quaresma müthiş geçti Quaresma. Quaresma hala top onda. Quaresma döndü. Quaresma. Akinfenwa. Akinfenwa pası verdi aradan. Offside dedi hakem Umut Bulut. Bugün Burak Yılmaz mısın be kardeşim? Umut Bulut aldık. Burak Yılmaz çıktı. Akinfenwa. Akinfenwa Umut'a. Umut aldı. Umut götürüyor. Umut Bulut. Umut vur. Umut attı. bir bir oldu Umut Bulut. Of be, nihayet. Ninkovic. Ninkovic elini kolunu sallaya sallaya bizim defansı geçiyorlar zaten. Adrian'a karşılayabilecek mi? Retre. Vuruş. O nasıl şut ya? iki bir. Ha, plase desem plase vurmadı. O nasıl döndü öyle? Le Fondre of, aradan inanılmaz pas attılar. Barbaros'uz karşı karşıya. Golü de attı. üç bir oldu.
İkinci maçta hüsrana doğru gidiyoruz. Orta sahayı değiştirdik bu arada. Renato Augusto. Augusto çekti. Quaresma'ya oynadı. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma'dan Augusto'ya tekrar. Akinfenwa şimdi önünü aldı, vuramadı. Akinfenwa. Quaresma. Git dedik. Akinfenwa aldı. Umut'a verdi. Umut Bulut. Umut. Akinfenwa koşuyor. Atar mı? Akinfenwa. üç iki oldu. Attı attı. Dünyanın en şişman oyuncularından biri golünü attı. Ninkovic orta. Kafa vuruşu geldi. Akinfenwa. Ricardo Quaresma. Sağ tarafta Akinfenwa kaçtı. Akinfenwa aldı. Akinfenwa son gücüyle ortayı yaptı. Vuruş. üç üç Sambu. Bir de asist yaptı Akinfenwa. Ne oynuyor ama. İyi geldiler. Retre. Lefondre. Retre. Van Genk engelledi. Top bizde. Hızlı çıkıyor Van Genk. Bütün gücünü kullandı. Pasını da verdi Akinfenwa. Gider mi? Gider mi? Akinfenwa gidiyor. Akinfenwa Kaan hızıyla gidiyor. Dörtledi. Günün golcüsü attı. Akinfenwa. Mükemmel forvet. Barbarosus. İyi pas. Ninkovic. Lefondre geçti. Lefondre karşı karşıya. Lefondre. dört dört. Bu adam neyin nesi ya? Lefondre yine harika gol attı. Hemen Akinfenwa'ya oynadı. Akinfenwa yine gidiyor. Akinfenwa. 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 <laughs> Engellediler. Dakika doksan. Umut Bulut alkışlanıyor. Oyuna Miura giriyor bu dakikada. Ninkovic de oynadı. Retre. Atiba. Süpersin Atiba. Atiba. Top kaybı. McGowan. Caceres. Etkili geldiler. beş dört oldu. doksan artı iki. Defans tam sıfır. Ve maç bitti. Asya Kıta Kupası şampiyonu Beijing Guoan. Kaptan Atiba Hutchinson. Kupa onun ellerinde. Ve Beijing Guoan mükemmel iki maçı sonunda şampiyon Asya'da. Sezon sonu yaptık. Çin'de Beijing Guoan Lig şampiyonu da oluyor yetmiş dokuz puanla. Sadece bir mağlubiyet almışız ligde. Önemli iş başardık. Hem Çin'i bir sezonda hem de gidip Asya Kıta Kupası'nı kazandık. Oyuncularımız ne kadar düştüler? Eksi beş var, eksi yedi var Boruç. Eksi dördümüz var. Eksi yedi rekor herhalde şu ana kadar. Eksi altılar, eksi beşler havada uçuşuyor. Belushi de eksi yedi dedi. Eksi altı, eksi sekiz Akinfenwa elli yediye düştü.
Müthiş bir düşüş kendisinden bu sene kutluyorum. Umut Bulut da eksi altı düşmüş. Performanslara baktığımızda İbrahimovic, Kruse ve Renato Augusto takımın en iyisiydi. Şöyle diğer isimleri de geçeyim. Akinfenwa iki gol iki asistle oynuyor. Umut Bulut iki gol bir asistle oynadı. Tabi en azından final maçında oynattım onları da gol attılar diye düşünüyorum. Ligde gol kralı Aykesen, İbrahimovic iki, Renato üç, Kruse dört. Asist kralı Renato Augusto oldu. Ve gol yemeyen maç sayısında Buffon lider. Dünyanın en yaşlı futbolcularının oluşturduğu Beijing Guoan'da artık videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.